Ve Beliz bunu dört senedir yapıyor. Yani sekiz yaşında ve turnede cümlesini kurmuş bir şekilde başladığımız için gerçekten de hani Ç G S T ile tanışmamız iki bin yirmi bir yılıydı. Beliz her zaman sanata meyilli ve istekli bir çocuk oldu. Kendisi bana geldi ve söyledi. Ben dedi tiyatro yapmak istiyorum anne. Bana bununla ilgili bir yer bulur musun? Biz aslında Avrupa yakasında oturuyor olmamıza rağmen böyle geniş bir arayış sonrası Ç G S T karşıma çıktı. O dönemde Çanakkale kampıyla aslında duydum ben ilk Ç G S T'yi. Fakat o kampa daha iki üç gün kalmıştı. Ona yetiştiremeyince gelip burada akademik programla alakalı detaylı bilgi edindim. Ve Beliz öyle başladı. Başlayış o başlayış zaten. Ondan sonrası tamamen Beliz'in buraya duyduğu sevgiyle, buradan aldığı akademik bilgiyle ve aslında kendi gelişimiyle sürdü. İşte dört seneyi tamamladık. Bu dört sene içinde Dolap ve Spiritüel gibi iki tane muhteşem projede yer alması da tabii ki bizim için çok özel oldu. Ama zaten Ç G S T başlı başına bizim tam aradığımızdı. Öyle diyebilirim aslında. Çünkü Beliz ne tarif ettiyse onu burada buldu. Sahne sanatlarıyla alakalı birçok noktaya dokundu. Sadece işte tiyatroya da rol yapma değil, bu işin seslendirmesinden dekoruna birçok noktasıyla alakalı bilgi sahibi oldu. Ve bu onu tabii ki çok yönlü geliştirdi. Aynı zamanda buradaki aile ortamı, yani geniş bir perspektifte yaş olarak da işte on sekiz yaşına kadar birçok çocukla bir arada olması onu sosyal anlamda da çok geliştirdi. Çünkü işte katıldığı turneler, birçok noktada tek başına gittiği yerler, tek başına hallettiği, çözdüğü işler, bunların hepsi aslında Beliz'i adım adım, yani dört senede belki sekiz sene büyüttü diyeceğim gibi. Burada çok güzel bir ortamın içinde. Sosyal anlamda da birçok farklı yerde belki okulda öğrenemeyeceği, okulda gözlemleyemeyeceği bir ortamın içinde bulunuyor. Çok güzel dayanışıyor çocuklar. Ben o yanını çok seviyorum. Aileler de öyle ama çocuklar gerçekten birbirlerine çok iyi bir dayanışma gösteriyorlar. Birbirlerini çok destekliyorlar. Bu yanı da Ç G S T'yi bizim için çok özel kılıyor. Onun dışında söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi öz disiplin. Beliz çok kendi öz disiplini, öz sorumluluğu anlamında da çok gelişti. Geçtiğimiz sene Spiritüel hazırlıklarında haftanın iki günü buraya gelip Avrupa yakasına geri dönüp on birlerde eve varıp ödevlerini tamamlayıp gıkı çıkmadan, hani bir kere olsun ben gitmek istemiyorum demeden, bir kere olsun yoruldum demeden bütün süreçleri geçirdi aslında. Bu sene sekizinci sınıf yine zorlu bir sene ama yine o zorluk her neyse ben katlanacağım ve Ç G S T hayatıma devam edeceğim diyor. Aynı şey oyunlar için de geçerli zaten. Büyük bir sevgiyle, severek devam ediyor. Aile olarak da biz aynı hissiyattayız. Yani burada çok güzel insanlarla tanıştık. Çok güzel bir ortamın içindeyiz. Çocuğun o huzurlu ve mutlu oluşunu biz de evde de hissediyoruz. Evdeki her türlü iletişimine vesairesine de yansıyor zaten onun buradaki huzuru ve rahatlığı. Ç G S T çocuğu hem akademik hem sosyal hem bilişsel anlamda geliştiren aslında ve dolu dolu bir insan yetiştirmeye hedefleyen çok güzel bir sosyal oluşum. Ç G S T'yi keşke daha çok insana aslında tanıtabilsek, tanımlayabilsek. Daha çok insanın ben Ç G S T'yi buradaki bizim deneyimimizle tanımasını çok isterim aslında. Sadece bir geldi sosyal aktivite atölyenin ötesindeki ruhunu, Ç G S T ruhunu tanımalarını isterim. O yüzden Ç G S T bütün bunları çocuğa veren kocaman bir aile, güzel bir oluşum. Biz de içinde olmaktan çok mutluyuz. Çok büyük bir gurur. Reklam tarafı da tabii ki çok özellikli. Ama ben sahnede görünce gerçekten her seferinde tüylerim diken diken oluyor. Böyle her seferinde çok etkilenerek çıkıyorum. Dolap apayrıydı. Spiritüel şimdi bambaşka bir deneyim. Gerçekten çocuğunu öyle seyrediyor olmak, onun o bütün içine işlemiş disiplinle sahnede bambaşka, az önce koşturan, oynayan, anne bilmem ne diyen çocuktan birdenbire o sahnedeki ciddi insana dönüşüyor olması çok özellikli bir şey. Reklam tarafı da tabii ki öyle. O kas çekimleri, evdeki çalışmalar hepsi bizim için aslında bir öğrenme fırsatıydı. Beliz için de öyle, bizim için de öyle. Hepsi çok keyifli. Buranın disiplini e, tabii ki hayatının her aşamasına sirayet ediyor. Yani okulla ilgili de belki serviste geçirdiği süreyi bile nasıl kullanması gerektiğini planlayarak ilerliyor Beliz şu anda. Bunu aynı zamanda şeyde de görüyorum. Örneğin turneye gidiyorlar. Bir tek eşyası unutulmadan geri geliyor. O valiz tamamen kendi kendine. Artık bu onun normal hayatında da, yani tatile giderken de Beliz kendi valizini tamamen kendi kendine yapıyor. Toparlanıyor, şey yapıyor. Bu tamamen aslında öz disiplinin şeyi. Aynı zamanda sahnedeki disiplini ve nerede, ne zaman, nasıl davranması gerektiği hayatının her aşamasına sirayet ediyor. Okulda da, işte dışarıda da, bir sosyal ortamda da bir yere girdiğinde çıktığında ne yapması gerektiğiyle alakalı buradan aldığı eğitimi ve disiplini her alanda kullandığını gözlemliyorum ben. Ve Beliz bunu dört senedir yapıyor. Yani sekiz yaşında ve turnede cümlesini kurmuş bir şekilde başladığımız için gerçekten de hani ondaki o büyüme hissi, olgunlaşma hissi, duruşunda bile bir farklılık aslında. O yüzden çok gerçekten gurur duyuyor insan çocuğun o gelişimini gördükçe.